Pardon, ben burada olduğunuzu bilmiyordum. Sessiz olurdum, ses çıkarmazdım.
Yok ben zaten şimdi uyuyacaktım zaten. İyi geceler.
Gel otur böyle, gel.
Siz şimdi sevgili oldunuz değil mi abi? Yani baya baya çiftsiniz.
Öyle görünüyor. Olduk galiba.
Ne demek olduk galiba? Sizi gördüğümde birbirinize bakarken erimiştiniz.
Tabii. Sen buraya gelene kadar.
Sorma abi ya. Romantik bir an nasıl katledilir göstermiş oldum. Peki nasıl hissettin? Anlatsana azıcık.
Vallahi hiç bilmiyorum Elf. Ne yaparsam yapayım, Bahar'a olan hislerimi istesem de söz geçiremiyorum. Ve yanımdayken her renk, her ses, her düşünce değişiyor. Onunlayken aldığım nefes gerçekten nefes oluyor bana.
Peki şimdi ne yapacaksın? O Aysun cadısı bilmemeli diyordun.
Hala diyorum. Her şey yeni başlamışken onu konağa göndermek istemiyorum. Ona şu an hiçbir şey anlatamam. Aysun karşısında da onu savunmasız bırakamam. Yani önce Aysun meselesini çözmem lazım.
Nasıl Aysun meselesini çözmen lazım? Ne demek bu?
Aysun'la ilgili çok önemli belgelerin peşindeyim. O belgelere ulaşırsam eğer Aysun Bahar için tehlike olmaktan çıkar.
Nasıl bir belge bu?
Boş ver canım. Şimdi önemli olan Bahar'ı konaktan uzak tutmak.
Peki bunu nasıl yapacaksın abicim?
İlk fırsatta onu Kapadokya'ya götüreceğim. Doktoru önceden gittiği yerlerin iyi geleceğini söyledi. Hem hafızasına iyi gelir hem de konaktan uzak durur.
Ya siz de aşkınızı doya doya yaşarsınız. Çok romantik. Kıskandım ama ben.
Gel bakayım buraya. Gel. Hiç kıskanma.
Bu gece çok güzel ama ben biraz üşüdüm. İçeri mi girsek?
Girelim hadi.